Özellikler panelindeki gelişmeler. Fireworks C S altıdaki önemli değişikliklerden bir tanesi özellikler panelindeki yeni renk araçlarıdır. Fireworks C S altıya nesnelerinizin dolgu rengini değiştirmek için kullanabileceğiniz dört yeni düğme eklenmiştir. Bu araçları kullanarak çok hızlı bir biçimde çalışmalarınızdaki renk değişikliklerini yapabilirsiniz. Yeni renk düğmelerini ilk anda fark edemeyebilirsiniz. Yenilikleri daha iyi gösterebilmek için ben bilgisayarıma Fireworks C S beşi de kurdum. İki program arasında karşılaştırma yaparak farkları daha iyi görmenize yardımcı olmaya çalışacağım. Fireworks'ün eski sürümünde bir nesnenin dolgu rengini değiştirmek istediğinizde, örneğin düz bir renkten degrade bir renge geçiş yapmak istediğinizde özellikler panelindeki bu açılır menüyü kullanmanız gerekirdi. Bu menü üzerindeki degrade bölümü altından kullanmak istediğiniz degrade biçimini seçebilir ve sonra da sol taraftaki bu renk kutusuna tıklayarak kullanmak istediğiniz renkleri seçebilir, isterseniz degrade modelinize yeni renkler ekleyebilirdiniz. Tekrar düz renklere geçiş yapmak istediğinizde yine bu açılır menüye tıklamanız, buradan düz biçimi seçmeniz ve sonra da sol taraftaki boya kutusundan istediğiniz rengi seçmeniz gerekiyordu. Fireworks'ün yeni sürümünde bu renk değişimleri özellikler panelindeki yeni renk düğmeleriyle kolaylaştırılmışlardır. Bu alanda yer alan dört yeni düğmeyi kullanarak nesnenin dolgusunu kaldırabilir, düz ve degrade renkler atayabilir veya nesneye bir desen verebilirsiniz. Örneğin degrade düğmesine tıkladığımda nesnenin degrade renk düzenlemesini hızlı bir biçimde yapabileceğim açılır menü ekrana gelir. Bu bölümü kullanarak degrade biçimini belirleyebilir ve renkler üzerinde değişiklikler yapabilirim. İstersem renk çubuğuna tıklayarak degrade biçimine yeni renkler de ekleyebilirim. Tekrar düz renklere dönüş yapmak istersem özellikler panelindeki bu düğmeye tıklamam yeterli olacaktır. Düğmeye tıkladığımda açılan menüdeki düz renklerden birisini seçerek nesnenin dolgu rengine bu rengi atayabilirim. Eğer dolgu rengini kaldırmak istersem buradaki dolgu yok düğmesine tıklamam veya bir desen atamak istersem bu düğmelerin en sağındaki desen düğmesine tıklamam yeterli olacaktır. Bu dört düğmeden hangisine tıklarsanız sol taraftaki boya kutusu aracının onun biçimini aldığını fark etmişsinizdir. Bu boya kutusu aracını kullanarak da çalışmalarınızdaki renkler üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Fireworks programında yaptığınız çalışmaların büyük kısmının renkler üzerine olduğunu düşünürsek, bu renk araçları çalışmalarınızı daha hızlı yapmanız açısından size büyük kolaylıklar sağlayacaktır.